Kadınca TV'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz transandantal meditasyon eğitmeni Albert Baruh. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Transandantal meditasyon nedir? Doğru mu söylüyorum? Transandantal. Evet, doğru söylüyorum.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Transandantal aşan, ötesine geçen anlamına geliyor.
Hı hı.
Meditasyon da derin düşünme. Türkçe'ye çevirmek istediğimizde düşünceyi aşma yöntemi olarak tercüme ediyoruz. Yani düşünceyi aşıp kaynaktaki enerji, zeka deposuna ulaşmanın yöntemi.
Hı hı. Meditasyonun kaynağı nereden gelmektedir? Bu tip bir meditasyon.
Binlerce yıllık bir öğretidir bu. Ve bu çağda Maharishi Mahesh Yogi adında bir Hintli bilge tarafından Batı dünyasına 65 yıl önce tanıştırıldı.
Hı hı.
Türkiye'de yaklaşık 57 yıldan beri öğretiliyor ve bütün dünyada 10 milyondan fazla uygulayıcı var.
Uygulayıcı var.
Evet.
Ben de çok uzun yıllardır duyduğum bir şeydir ama içeriğini tam olarak bilmiyorum. Nasıl bir pratiktir bu meditasyon tekniği?
Günde iki kez uygulanır. Sabahları ve akşamları 20'şer dakika. Gözler kapalı, rahatça oturarak uyguluyoruz ve bize uykudan daha derin bir bilinçli dinlenme kazandırıyor.
Hı hı.
Bu dinlenme sonucunda beden kendini onarıyor, zihin tazeleniyor ve bunun sonucunda da hayatın her alanında faydasını görebiliyoruz.
Hı hı. Size gelen uygulayıcılar ya da eğitmen olmak isteyenler ya da bu meditasyonu yapmak isteyenler ne gibi sebeplerle geliyorlar? Yani siz neyi aşmaları için aslında tavsiye ediyorsunuz bunu?
Aslında bu çağda tabii insanlar bazı sorunlardan kurtulmak için geliyorlar. Ama esasında bu bir aydınlanma tekniğidir. Yani insanın tüm potansiyelini geliştirmesini sağlayan bir yöntemdir. Eskiden insanlar bunu aydınlanma için, yani tam gelişmek için, zihin beden potansiyellerini tamamen kullanabilmek için öğrenirlerdi.
Hı hı.
Ama bu çağda daha çok insanlar sorunlardan kurtulmak için geliyorlar.
Hı hı.
Endişelerden, depresyondan veyahut da bir sağlık sorunundan.
Hı hı.
Tabii kendini geliştirmek için öğrenen de var ama daha çok bir sağlık sorunu için geliyorlar.
Aslında günlük sorunlar için daha çok geliyorlar diyebiliriz. Yani yaşadıkları işte depresyon, sıkıntılar, herhangi bir sağlık problemi, yetersizlik hissi gibi şeyler için geliyorlar herhalde, değil mi?
Evet, öyle değil. Evet, olabilir.
Peki sağlık üzerinde yararları nelerdir? Neler tecrübe ettiniz siz?
Şimdi demin söylediğim gibi uykudan daha derin bir bilinçli dinlenme kazandırarak uykuda çözemediğimiz derin köklü stresleri atmamızı sağlıyor.
Hastalıkların da bildiğiniz gibi %80'i stres kökenli. Bunlara psikosomatik deniyor. Yüksek tansiyon, migren, astım, ülser, kolesterol, kalp damar hastalıkları, uykusuzluk, kolit, hatta kanser bile büyük çapta stres kökenli bir hastalık.
Hı hı.
Ve hem bir iyileşme sağlıyor hem de bir önlem aracı.
Hı hı.
Yani bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Dolayısıyla hasta olma riskini büyük ölçüde azaltıyor.
Azaltıyor. Peki bilimsel olarak kanıtlanmış mıdır yararları? Çünkü çok uzun süredir uygulanan bir meditasyon tekniği.
Hı hı. Evet, son 50 yılda yapılmış 700'den fazla bilimsel araştırma var. Ve bilim adamlarının dikkatini çekti. Çünkü nasıl oluyor da böyle basit bir yöntem hayatın her alanında yarar sağlıyor diye.
Hı hı.
Ve Maharishi de bunu destekledi bilim adamlarının incelemesine. Hem zihin alanında, hem beden alanında, hem davranışlar alanında, hem de toplum barışı alanında çok yararlı olduğu 700'den fazla araştırmayla kanıtlandı. Dolayısıyla artık bilim dünyası da bunu olduğu gibi kabul ediyor, iyi olduğunu kabul ediyor. Zihin alanında endişe, evham, korku, kuşku, takıntı gibi şeyleri kolaylıkla giderebiliyor.
Hı hı.
Panik atak, dikkat eksikliği, hiperaktiviteye çok faydalı olduğu saptandı.
Hı.
Ve günümüzde maalesef herkeste az veya çok endişe var. Dolayısıyla bu yönden de çok yararlı. Davranışlar alanında bildiğiniz gibi stresli bir insan daha kırıcı, kaba olabiliyor.
Tabii ki.
Ama streslerden kurtulan kişi daha hoşgörülü, sabırlı, sevecen olabiliyor ki bu herkese lazım.
O zaman topluma da bir faydası oluyor diyebiliriz, değil mi?
Evet, evet.
Bireysel değişime yol açtığı için.
Doğru. Son 35 yılda yapılan toplumsal araştırmalar da var. Bir şehrin nüfusunun %1'i bu tekniği uyguladığında o şehirdeki suç oranı, trafik kazaları, hastalık oranları <coughs> %20 kadar azalabiliyor.
Azalıyor.
Dolayısıyla toplumsal etkisi için de bunu öğretiyoruz.
Faydalı diyebiliriz.
Evet.
Peki nasıl öğrenilir ve herkes öğrenebilir mi?
Evet. Herkes öğrenebilir, düşünebilen herkes öğrenebilir. Çocuklar bile öğrenebiliyorlar. Herhangi bir eğitim düzeyi, yaşam görüşü, felsefe gerektirmiyor.
Hı hı.
Hayat stilinizden bir değişiklik yapmanız da gerekmiyor. Her kişi kolaylıkla bunu öğrenebilir. Öğrenmesi de kolay. Birkaç günlük bir eğitim programı var.
Hı hı.
Toplam 5-6 saat kadar sürüyor. 3-4 güne yayılıyor.
Ve bu eğitim programını bitiren herkes kendi başına bunu yapabiliyor. Yani belirli bir düzeyde olmak gerekmiyor. Ev hanımları da başlıyor, iş insanları da öğreniyor, öğrenciler, çocuklar, ebeveynler yani.
Hı hı. Aslında kısa bir sürede kendimiz için yapabileceğimiz çok faydalı bir şey olarak adlandırabiliriz ve etrafımız için aslında, değil mi?
Evet. Evet, kendiniz ve çevreniz için yapabileceğiniz en iyi yatırım bu diyebiliriz. Çünkü hayatın temeli insanın kendi özbenliği. Modern fizikte de özbenliği birleşik alan olarak tanımlıyorlar. Yani doğadaki maddenin ve enerjinin kaynağı. Dolayısıyla insan kendi bilincinin kaynağına ulaştığında aynı zamanda evrenin kaynağına da ulaşmış oluyor.
Hı hı.
Bu nedenle eskiden buna kendini gerçekleştirme gibi isimler veriliyordu.
Deniyordu, evet. Peki uygulayan kişi hemen anında etkisini görmeye başlıyor mu? Yani ne kadar sabah akşam yapılıyor dediğin zaman ne kadar zamanda kişi bunun kendisine iyi geldiğini anlayacak?
Evet, bu biraz kişiye göre değişiyor. Çünkü bazı insanlar oldukça stresli, bazı insanlar daha sağlıklı. Bu açıdan herkes 3 günde bütün sorunlardan kurtulur diyemiyoruz. Ama bir tek şeyi garanti ediyoruz. Düzenli meditasyon yapan her insan her geçen gün gelişir. Ve eşimle ben bu geçen 41 yıldan beri bu tekniği öğretiyoruz.
Hı hı.
20 bine yakın kişiye Türkiye'de ve yurt dışında öğretme şansımız oldu. Ve 3 ay yapıp da yararlanmadım diyen kimseye rastlamadık.
Kimse yok.
Dolayısıyla herkes mutlaka yararlanır.
Ki 3 ayda gayet kısa bir süre aslında bir şeyden fayda görmek ki o da en uzunu diyorsunuz.
Evet,
Peki dünyada ve Türkiye'de ne kadar bir uygulayıcısı vardır tahminen?
evet.
Dünyayı biraz önce söylediniz ama Türkiye'ye gelirsek.
Evet, Türkiye'de 1966'dan beri öğretiyoruz. Maharishi'nin Türkiye'yi ziyaretiyle başladı. Ve o zamandan beri 50 binden fazla insan bu tekniği öğrendi.
Wow.
Dünyada da bütün ülkelerde yapılıyor ve 10 milyondan fazla uygulayıcı var.
Uygulayıcı var. Peki eğitmeni olmak için bu işin ne yapmak gerekiyor?
Eğitmen olmak biraz daha uzun vadeli bir çalışma gerektiriyor.
Hı hı.
Çünkü önce kendiniz yararlanacaksınız, göreceksiniz. Ondan sonra eğitmen olmaya karar verirseniz bunun için uluslararası kurslar oluyor. 5 ay kadar bir süre yurt dışında uluslararası bir kurstan geçerek bu tekniğin eğitmeni olabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı. Sizin nasıl ilk dikkatinizi çekti? Çünkü çok uzun yıllardır yapıyorsunuz.
Evet, ben 1976 yılında üniversite öğrencisiyken Boğaziçi Üniversitesi'ndeydim. Gazetede bir yazı dikkatimi çekti. Milliyet Gazetesi'nde Abdi İpekçi'nin bir yazısı vardı. Her hafta bir konu bir konuk diye bir yazısı çıkardı bir sayfa boyunca.
O haftada transandantal meditasyona yer vermişti. O zamanki merkez başkanımız Doktor Hasan Basri Karahan'la bir röportajı vardı. Dikkatimi çekti. İlk kez bu sözcükleri duyuyordum, transandantal meditasyon. Fakat makaleyi okudum, tekrar okudum, tekrar okudum ve öğrenmeye karar verdim. Gittim, gerçekten de faydasını gördüm ilk günden itibaren. Ve daha sonra eşimle beraber bu tekniğin eğitmeni olmaya karar verdik ve yurt dışında pek çok kursa katılarak bu eğitmenlik unvanını kazandık.
Olmaya karar ver. Aslında Türkiye'de de siz gelişmesine faydalı oldunuz, ön ayak oldunuz denebilir.
Evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz.
Rica ederim. Sağ olun.
Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.